Geleceğin şehri Neom. Klasik bir geyik vardır ya, Arapların petrolü biterse ne yapacaklar, aç mı kalacaklar acaba falan diye. Araplar da bunu düşünmüş demek ki. Dubai'deki o turizm cennetini biliyorsunuzdur. Belki o petrol sonrası gelir olarak yapılıyor olabilir. Şimdi ona benzer bir projeden bahsedeceğiz. Neom diye bir şehir projesi var Suudi Arabistan'ın. Robot dinozorlardan uçan arabalara kadar böyle fütüristik bir şehir. Böyle bir projesi var Suudi Arabistan'ın, ondan bahsedeceğiz. Suudi Arabistan'da yeni bir akıllı şehir projesi hayata geçirilecek. Bu şehrin adı Neom. Yani gelecek ve yeni. Yunanca'da Yunanca ve Arapça kelimelerin birleşmesinden oluşuyor. Neom, gelecek ve yeni. Yani yeni gelecek diyebiliriz. Neom'un akıllı şehir teknolojilerinin merkezi olması ve bir turizm merkezi olması hedefler arasında. Şehir nerede kurulacak? Kızıldeniz, harita arkada göreceğiz. Kızıldeniz, Suudi Arabistan, Mısır. Kızıldeniz, Suudi Arabistan, Mısır. Yani Orta Doğu'nun böyle cazibe merkezi, merkez gibi bir yeri paylaştığı ortak bir noktada olacak. Suudi Arabistan Prensi Muhammed bin Selman'ın kurucusu olduğu Neom olarak adlandırılan proje Suudi Arabistan'a 26 bin kilometre kare, çok büyük bakın, 26 bin kilometre kare sahil şeridi ve çölü kaplayan büyük bir şehir kurulacak. Ne kadar maliyeti var? 500 milyar dolar gibi astronomik bir rakamdan bahsediliyor bu proje için. Bir şehir inşası. Yüksek teknoloji olanakları, restoran ve mağazalar gibi lüks hizmetleri bir araya getirecek. Teknolojide Silikon Vadisi gibi olacak, eğlencede Hollywood gibi olacak, tatilde Fransız Rivierası gibi olacak. Üstün bir şehir tasarlama amacı güdülüyor. Öyle ki şehirde robot dinozorlar bile olacak. Her şey. Bununla ilgili çok dizi var, Netflix'te falan izlemişsinizdir. Gelecekte sadece turizm amacıyla insanların oraya gidip eğlenmesi ya da işte bir sanal hayat yaşaması ile ilgili diziler var. Diziler videomuzdan bakabilirsiniz. Neom'un CEO'su Nasır denen bir kişi var. Kısa bir süre önce Wall Street Journal'a verdiği demeçte Neom'un geleceğe yönelik vizyon sahibi fütüristik bir şehir olacağını ve son teknolojilerle donatılacağını belirtmiş. Proje ilk birkaç yıl önce açıklansa da yeni raporla 2300 sayfalık ek detayları paylaşılmış. Yani şehri anlatan 2300 sayfalık bir rapor var. Ancak Neom'un bilim kurgu alanında ütopya olmasından daha çok distopya olma potansiyeli bulunuyor. Şimdi ütopya güzel, distopya kötü gelecek gibi, hayal gibi düşünün. Bu güzel bir ütopya gibi çıktı karşımıza, değil mi? Son derece teknolojik bir şehir var. Robot dinozorlar, uçan arabalar. Teknolojik bir şehirde yaşıyorsunuz veya turizm amacıyla oraya gidiyorsunuz. Bu güzel bir ütopya. Bunun distopya tarafı nedir? Belgeler nesiller boyunca bölgede yaşayan 20 binden fazla yerli halkın zorla yer değiştirmesi gerektiğini de işaret ediyor. Yani şehir kurulması gereken bir yer var. Orada 20 bin kişi yaşıyor ya da ondan daha fazla insan. Bunların bir şekilde zorla oradan göç ettirilmesi, kaldırılması da bu işin distopya kısmı. Ayrıca 7 7/24 devlet gözetimine ve gen düzenleme klinikleri gibi risklere de vurgu yapılıyor burada. Gen düzenleme. Sürekli devlet konu Big Brother hani vardır ya, bizi gözetleyen göz, BBG gibi. Bununla ilgili romanları da biliyorsunuz. Gen düzenleme klinikleri. Bunlar soru işareti ve gerçekten olayı ütopya'da distopya arasında koparacak bir mevzu. Robot personelli otellerin başarısızlığının gösterdiği gibi yüksek teknoloji kavramlarının gerçek dünyada teoride olduğu kadar iyi çalışmama riski de mevcut görünüyor. Teknolojik sıkıntılar, arızalar olursa bu insanların hayatlarına mal olabilir mi? Bu da başka bir soru işareti. 2017'de duyurusu yapılan bu şehrin inşaatına 2001 yılının ilk çeyreğinde başlanması planlanıyor. 500 milyar dolarlık bir şehir, 26 bin kilometre kare alana kurulacak bir şehir ve fütüristik, yani fütürizm gelecek bilimi demek. Fütüristik bir anlayışta kurulacak. Tamamen teknolojik bir şehir, uçan arabalar, dinozor robotlar, işte robot köpekler, öyle bir şehir düşünün. Hem turizm hem de gelecekte bizi nasıl bir hayatın beklediğine dair ilginç bir proje. Bakalım yapabilecek mi? Elon Musk'ın da böyle ilginç projeleri vardı ya, hani Neuralink'ler falan vardı. Beynimize çip sokacaklardı. Veya işte Amerika ile Avrupa arasında bir ray ötesi bir sistemle ulaşım sağlamak gibi. Bunlar bizim geleceğimizi şekillendirecek teknolojiler, projeler, bunların olup olmayacağını bekleyip görelim.